O elli ikinci geceler, kırkıncı geceler, hatim indirmeler, bakın şimdi ölü için Kur'an okumalar hepsi şamanizmden ama İslam cilasıyla. Şunu herkes bilsin, itirazı olan varsa da buyursun, biz buradayız. Hazreti Muhammed'in hayatında ölü için Kur'an okumak diye bir nosyon, bir şey yoktur, bir uygulama. Mezarda Kur'an okumak diye bir şey yoktur. Böyle bir şey yok peygamberin hayatında. Bunu isteyenlere sürekli itiraz etmiştir. Ölüleriniz için fakirlere, yoksullara, yetimlere, dullara yardım edin diyor. Bir sosyal alana kaydırıyor işi.
Mevlüt de yoktur o zaman hocam.
Ya ne mevlidi hanımefendi, lütfen yapmayın, beni çıldırtmayın.
Kur'an yoksa zaten mevlüt de yok tabii. Mevlüt de yok.
Mevlid on üçüncü yüzyıl Osmanlı başlangıcında baş, ortaya çıkmış bir şey. Süleyman Çelebi. Ne mevlidi ya, biz nereden bahsediyoruz? Asr-ı Saadet'ten bahsediyoruz.
Kur'an. Tabii Kur'an yok.
Hazreti Peygamber, ya lütfen bunları biraz okuyun. Ya beni deli etmeyin ya. Ben ne diyorum siz?
Ya siz destek bak işte ama hocam.
Ben bayram haftası diyorum, siz mangal tahtası diyorsunuz.
Hayır mevlüt. Hayır ama.
Ya.